Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Mutlu. Bugün sizlerle üst koridorda Graves oynayacağım. Şöyle karşımızda arkadaşlar Aatrox var. Aatrox'a karşı güzel bir menzil avantajımız var. Biliyorsunuz Graves meta oldu üst koridorda. Sezon 10'da son gelen buff'tan sonra fazlasıyla güçlü. Üst koridor hero'larına göre genelde çoğuna karşı menzil avantajımız olduğu için rahatlıkla koridorda onları dövebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım, şöyle Q ile başladım arkadaşlar. Ama biz de şöyle bir karşılık verelim. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle ayağı çabuk ile girdim. Rahatlıkla takasa girip rahatlıkla canımı doldurabileceğim. Yani o gelirken beni döverse ben onu giderken döveceğim arkadaşlar. 2 level olduktan sonra E'ye vereceğim. Takaslarda daha da fazla. O şimdiden potunu içmiş bile, harika harika, çok güzel. O ışından girmiş, biz de Ignite girdik arkadaşlar. Bunun da avantajı var. Şöyle hop. Şöyle az biraz ileri gelmesini istiyorum. Şöyle madem onu alacağım, biraz daha ayağımı diye. Şöyle arkadaşlar ona minyon kaybettireceğim. Hiç bilmeyenler için Graves'in skill'lerinden biraz bahsedecek olursak. Şöyle hop. Gördüğünüz gibi hop. 10 numara. Çok güzel. Graves'in skill'lerinden biraz bahsedecek olursam arkadaşlar. Şöyle bir olsun göstereceğim. Hop. Arkadaşlar Q skill'imiz şöyle T şeklinde bir mermi gönderiyor. Bu mermi 2 saniye içinde patlayarak geri geliyor. Eğer arkasında bir duvar varsa, kule varsa, bu tarz bir şeyler varsa hemen patlayıp geri dönüyor arkadaşlar. Giderken de gelirken de hasar vermesini sağlıyor. O yüzden direkt patladığı zaman çok daha yüksek hasar vuruyorsunuz arkadaşlar. E skill'imiz arkadaşlar şöyle kaymanızı ve kaydığınız zaman da gördüğünüz gibi iki mermi atıp mermilerin dolma süresini bekliyoruz. O mermilerin arkadaşlar birini direkt dolmasını sağlıyor. Karşı jungle için çok fazla itiklemeyeceğim. Fazlasıyla ilerideyim zaten. Arkadaşlar direkt dolmasını sağlıyor. Lane'i şurada dondurmak istiyorum. Ignite'ım varken düşük level'de onu keseyim 6 level'den önce. Bunun yanında arkadaşlar şöyle yakından vurayım. W skill'imiz arkadaşlar şöyle rakibe bir göstereceğim size. Şöyle rakibe bir bulut gönderiyor arkadaşlar. Onu orada şöyle diyor, bu bulutla beraber. Tamam tamam, sen öldün kardeşim galiba. Aynen, sen öldün.
Ha, tabii tabii. Ha.
Anlatırken arkadaşlar çok fazla odaklanamıyorum. Lane'e gidelim, devam edelim.
Lane'e şöyle geldik. Şöyle minyonları ittireceğim. O ışınlanma geldiği için çok fazla minyon kaybetmek istemedi büyüttüğü için. Hiç sıkıntı yok. Bir kill aldı. Işınlanma kullandı. Bizim Ignite'ımız dönecek. Onu bir kere daha kesebiliriz. Şöyle bir de size arkadaşlar ultimizde pasifimizden bahsedeyim. Ultimiz şu gördüğünüz menzilde arkadaşlar. Bir mermi fırlatıyor. Mermi koni şeklinde açılarak hasar veriyor. Açıldığı noktada giderek azalan bir hasar veriyor arkadaşlar. Birden fazla birim varsa birden fazla birime hasar verebiliyor. Ancak arkadakilere her zaman daha az hasar veriyor. Bu çarın zaten arkadaşlar en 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 kötü olayı bu attığımız mermiler arkadaşlar birimlerin arkasına geçmiyor ve bu bizi acayip zorluyor. Bu çarı zor kılan şey resmen bu arkadaşlar. Attığımız mermiler birimlerin arkasına geçmiyor. Onun yanında arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 4 tane ayrı saçma atıyorsunuz. Bu attığınız saçmalardan arkadaşlar kaç tanesi isabet ederse o kadar yüksek hasar vuruyorsunuz. O yüzden arkadaşlar yakın menzilde her zaman çok daha fazla hasar çıkartabiliyorsunuz. Ne kadar mermi isabet ederse o kadar fazla. Bunun yanında arkadaşlar bu çara kritik build çok iyi oluyor. Neden çok iyi oluyor? Ondan bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü arkadaşlar kritik vuruşlar bu atılan 4 merminin her birinin hasarını %33 arttırıyor arkadaşlar ve 4 mermi yerine 6 mermi atılmasını sağlıyor. Yani bu durumda siz şöyle bir hesabını yapın, yani kritik vuruş ne kadar arttırıyor bir tahmin edin arkadaşlar. Şöyle hop. Sen öldün kardeşim, sen çık. Gördüğünüz gibi keseceğine inandı. Bu arada ultimizi attıktan sonra arkadaşlar geri doğru bir tepme oluyor. Onu söylemeyi unutmuştum. Güzel. Çok güzel. Lane'i bir kere daha iteceğim. Öyle base'e gideceğim. Hazır çoğuluk manam varken. Bunun yanında arkadaşlar Char'da bir de şöyle bir şey var. Oğlum hadi lan. Arkadaşlar bu char'a saldırı hızı kasarsanız eğer, saldırı hızı kasarsanız şu görmüş olduğunuz iki mermi hakkımız çok daha seri doluyor arkadaşlar. Yani mermileri atıyorsunuz. Orada tekrar mermi doldurma süresi gerçekten aşırı derecede kısalıyor. O yüzden ufaktan saldırı hızı verecek bir şeyler almak da bu char için çok mantıklı. Şimdi lane'imize doğru geldik. Aatrox yine çok güzel bir şekilde lane'i itmiş. Şimdi V gelirse buraya çok güzel Aatrox'u kesip alamet alabiliriz. Şöyle biraz hasar yiyeceğim. Bana inansın, girmeye çalışsın. Ignite'ım da var. O yüzden ona karşı şu an çok daha güçlüyüm. Ultimin gelmesini bekleyeceğim. Neredesin Aatrox? Neredesin Aatrox? Aatrox? Nereye gitmiş arkadaş? Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar lane'i itip direkt alamete geleceğim. Çünkü Aatrox sanmıyorum bize girebilsin. Ah ah ah, onu vurmayacaktım ya. Aatrox bize girersen ölürsün. Yapma bunu. Bakın arkadaşlar ne kadar da yüksek hasar vurduğumu daha rahat görebileceksiniz diyecektim. Hasar vuramadık orada. Bir onu alacak. Çok güzel. Çok güzel. Bir an gidecektim ama yani onun da buraya gelmesi hiç işimize gelmezdi açıkçası. Şimdi arkadaşlar ona kule altında şöyle bir deneyeceğim. Şöyle bir tane daha vurdum. Yardım, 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 bir yardım, bir yardım, bir. Şöyle çok güzel oynadık arkadaşlar orayı. O da beklemiyordu bunu. Ve <laughs> kestik. <laughs> Gerçekten çok riskliydi. <laughs> Bir de manyak adam falan yazmış. Gerçekten efsaneydi. Ayda Lee Sin geldi, Lee Sin geldi, Lee Sin geldi. Ben hemen burayı terk ediyorum arkadaşlar. Lee Sin şu an bölümüne benim üstüme oynayacak dedim. Çok güzel. Kaçtım ve Vion'u zaten duman etti. Hemen buradan barikatlar almak için aslında bekliyorum bu kadar. Çünkü barikatlardan gelen gold gerçekten azımsanacak bir gold değil arkadaşlar. Şöyle seriden hafif tertemiz ilk kule parasında yiyeceğiz inşallah. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde ölmeden çıktık oradan. Hemen seriden tekrar lane'e döneceğim. Şu an Aatrox'a karşı fazlasıyla güçlüyüm. Çok güzel. Bize saldı arkadaşlar. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izlerse arkadaşlar. Çok güzel. Aatrox da orman farkı dedi. İlk iki fight'ı güzel kazandık aslında kendimiz solo. Ama sonrasında aldığımız bu kill gerçekten jungle farkı oldu. Güzel açtık burayı.
Arkadaşlar bunun yanında size bahsetmediğim ne var diye düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Evet, rünlerden bahsedelim. Rünlerden arkadaşlar ayağı çabuk tercih ettim. Ayağı çabuk tercih etmemin sebebi şöyle ettim. Hadi oğlum dene. Rünlerden ayda fare kaydı ya. Rünlerden ayağı çabuk tercih ettim. Ayağı çabuk tercih etmemin sebebi Karabalta bu gideceğim için Karabalta'da ağır kan verdiği o pasif, ayrıyetten ayağı çabuğun verdiği pasif, bir fight'a girdiğimizde arkadaşlar çok fazla hareket hızı sağlıyor bize. Bu hareket hızının beraberinde de fight'ın içinde çok daha rahat skill'leri doşlama şansı kazanmış oluyoruz. Doşlama şansı yemişken çarda arkadaşlar E skill'inin özelliğinden bahsetmeyi unuttum bu arada. Kusura bakmayın. E skill'imizin şöyle bir güzelliği var. E skill'imizin şöyle bir güzelliği var. Şöyle arkadaşlar E skill'ine bastığımızda bakın. Şöyle göstereyim. Hop. 65 zırhımız var. E skill'ine basıyoruz. 79 oluyor arkadaşlar. Ve bu rakibe doğru atılan E skill'leri arkadaşlar çarpı 2 stack veriyor bize. Bu stacklerimiz şöyle görüyorsunuz şurada 8 defaya kadar birikebiliyor. 18 levelde yaklaşık her E'niz 20 zırh falan veriyor. 8'den 160 zırh. Yani bunu 8'e kadar TF'de stacklemeniz zor ama TF'ye girdikten sonra rakibe doğru 2 kez E atsanız 4 stack, nereden baksanız 80 zırh hiç azımsanacak bir şey değil arkadaşlar. Ve en son gelen buff'tan sonra büyü direnciniz de leveliniz arttıkça artıyor arkadaşlar. Şimdi yükselen var. Çok güzel hasar çıkardık. Öl artık. Ölmedi. Sen bari öl. O da öldü. Şöyle sen öl. Şöyle. Ah be, ah be, ah be. Arkadaşlar 4'te 4 geliyordu. Oynayamadık orayı. Neden oynayamadık? Çok fazla minyon geldi. Ve E dolmadı, E dolmadı. Ama yine de worth diyebiliriz. Graves oynaması gerçekten zor bir şampiyon. Arkadaşlar gerçekten çok iyiydi. Ama orayı yeterince iyi oynayamadık. Lee Sin'i de orada rahatlıkla çıkartabilirdik aradan. Ama en son item olarak Ebedi'nin alt itemlerini aldım. Tekrardan Aatrox'a giderim diye midde TP çıkınca mid'e döndüm arkadaşlar. Bunun yanında orada kule range'ine girdim. Nasıl girdim bilmiyorum. Bir E daha atabilsem belki Aatrox'u doşlayabilirdim. Ama yine de güzel toparladık orayı arkadaşlar.
Şöyle Lee Sin bizi oraya atarsa sıkıntı. Şimdi Yuumi'nin Q'suna dikkat edeceğim. Ve fırsatını bulduğumda yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Ne kadar yaklaşırsam o kadar yüksek vuruyorum arkadaşlar. V girerse girerim bu arada. Yuumi de bizim içimizde. Harika. Çok güzel. Sen öldün kardeşim muhtemelen. Aynen. Onu yok ettik. Kim oynadı? Kim oynadı? Morgana yapma bunu ya. Yuumi bizi çok güzel can dolduruyor şu anda. O yüzden hiç sıkıntı çekmiyoruz. Normalde AP can dolduran bir item çıkmadığımız için arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabiliyorduk normal şartlar altında. Oraya güzel bir combo yaparsam hepsini kesebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir deneyeyim. Güzel, güzel. Bu onları korkutmaya yeter diye düşünüyorum. Benim buradaki amacım arkadaşlar. Şunu da al bakalım şöyle. Bu kuleyi bir türlü kesemedik. Neye öldük? Arkadaşlar orada neye öldüğümü anlayabilmiş değilim. Galiba Flash'ten iki tane damage yedim. Göremedim, orada çok büyük bir karmaşa vardı. Kulenin canını görüyorsunuz. Takımda kimse vurmadı. Benden başka. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık ama hiç sıkıntı değil. Şimdi durumu toparlayacağız diye düşünüyorum. Al bakayım sen şunu. Tamam, güzel. Güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Ejder aldılar. Buralarda bir hain pusu var mı? Hani iyisin, al bakayım bunu. Al bunu da kardeşim. İyisin, inşallah ölürsün. Ölmedi ya. Kalkan aldı. Kalkan aldı, ölmedi. Çok kötü oldu bu. Tamam tamam. Tamam. Hiç bizi gıdıklamadı bile. Şöyle devam edemiyoruz çünkü bizim takımdan kimse yok. Çık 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 çık. Oba. Çıkmak yerine girmeyi tercih etti ve al bunu da. Tamam. Aatrox sen de öldün çünkü gerçekten fazlasıyla hasarım var arkadaşlar. Yok ettik orayı. Illaoi 10 numara 5 yıldız ulti attı. Bize devamını getirdik. Şu kuleye ben şöyle vurayım. Az önce zaten kimse vurmadığı için öldük arkadaşlar. Şöyle hop.
Top lane'de Graves arkadaşlar gerçekten fazlasıyla güçlü. Ama Graves oynaması çok zor hero'lardan birisi arkadaşlar. Her ne kadar çok güçlü, fazla güçlü deseler de oynaması fazlasıyla zor. Tamam, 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çıktık, çıktık, çıktık. Ben öldüm fix. Ben muhtemelen öldüm. Öyle bir dünya yok Graves'e karşı. Yaklaşırsan ölürsün. Arkadaşlar onu boşladık. Al sen bunu. Kesemedik, kesemedik. Çok güzel, kesemedik. Sen de bunu al o zaman. Şunu şöyle kestik. Bunu da mı kestik? <laughs> Yumi'ye yazdı arkadaşlar kili. Ya mana bitmeseydi W ile kesebilirdim onu da. Ama manamız bitti. Geri çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ebedi kılıcı bitirdim. Bir tane hayalet dans çalacaktım ama Morgana'dır, Fizz'dir. Bunlar skill ya da Lee Sin'dir. Skill matchup olduğu için arkadaşlar daha çok bir tane sihirçen aldım. Beni fazlasıyla tanklaştıracak onların karşısında. Şimdi gireceğim. E, W, Q, R ne varsa boşaltacağım. Bunları toplu halde bir şeyler yapabilirsem arkadaşlar, toplu halde birilerini boşaltabilirsem zaten direkt orayı yok ederiz arkadaşlar. Şimdi takım barona çağırıyor. Eğer buraya gelirlerse şunları şurada hemen keselim arkadaşlar. Hemen keselim. Bu fırsat kaçmaz diyebilirim yani. Evet, Lucian da oradan geliyor. Lee Sin de burada. Lee Sin bana karşı fazlasıyla zayıf. Sen şöyle bir öl kardeşim sen. Çok güzel. Onu da kestik. Bunu da kestik. 10 numara arkadaşlar. Lee Sin kaçmış bir tek. Yani adam kovaçlamak aslında biraz mantıksız ama yine de şu Lee Sin'i de aradan çıkarmak lazım. Tamam. Buradan seri baron. Yani o kritik vuruşlarla çıkan hasarı gördünüz arkadaşlar. Sayağa vurduğumuz hasarı. Gerçekten efsaneyiz. Bakın. Bizim aldığı hasarı görüyor musunuz? Bizim aldığı hasarı görebiliyor musunuz? Gerçekten yok ediyoruz ya. Böyle can çalma itemimiz çok fazla yok. Allah'tan yumruğumuz var. Şöyle. Onu da kestik arkadaşlar. Direkt her şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi adam baronun arkasına geçti. Vurduklarımız işlemiyordu. İsterseniz arkadaşlar size 12 levelde, 13 levelde solo baron alabilen bir Graves videosu çekebilirim. Gerçekten efsane. Şimdi TP'ye gitmediği SS atıyorlar. Bence bunları burada yakalayıp kesmeliyiz.
Şöyle hop. Morgana'yı da kör ettik. Morgana'nın flash'ını da aldık arkadaşlar. Şu an ultim gelirse bunları kesebilirim. Ama ultim gelmeden hava. Adam ulti attı bize ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Öldüler zaten, hadi. Yine mi olmadı ya? Arkadaşlar ultim gelirse direkt keseceğim. Bir tanesini. Şöyle keseyim. Şu an kendini feda etti Morgana. Biraz kötü oynadık burayı. Kaçırmayabilirdim düzgün oynasaydım arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi Yuumi'de olduğu için neredeyse ölümsüzüm. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Birisini de keseceğim. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Neden derseniz manam bitti. Neyse hiç sıkıntı değil. Tekrar geliyorum arkadaşlar şimdi. Başka da bir şey demiyorum. Şöyle. Birisine de bir Q atabilsem kesmiştim arkadaşlar. Q'yu atamadık bir türlü. Lee Sin bana gelirse onu keseceğim arkadaşlar. Hadi oğlum gel. Gelmedi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Onu kestim. Biz de bana ignite verdi kesebilmek için ama ölmeyeceğim. Gördüğünüz gibi. Gidiyorum sizi yakalayıp keseceğim arkadaşlar. Gel bakalım bir. Arkadaşlar Fizz'e harika bir oyun yaptık. Fizz var ya her şeyimizi doşladı. Ama yine de duman ettik. Gerçekten harika bir oyundu. Base'e gidip item alabilirim. Ancak almayacağım. Oyun artık bitsin. Gereksiz yere uzadıkça uzuyor arkadaşlar oyun.
Oyun şu an için bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Üst koridor Graves vs Aatrox matchup'ını sizlere göstermiş oldum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.